Yeah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Play-Doh oyun hamurlarım ile yılan, yumurta ve pizza yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi yumurta yapımı için beyaz ve sarı oyun hamurlarımı kullanacağım. Resimdeki gördüğünüz oyun hamurları ile yapılan yumurtayı ben de yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, yumurtanın beyazı için beyaz Play-Doh oyun hamurumuzu kullanıyoruz. Şimdi beyaz oyun hamurumuzu tepsiye açıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtanın sarısı için sarı Play-Doh oyun hamurumu kullanıyorum. Oyun hamurumuzu şimdi açıyoruz. Kapak ile yumurtamızın sarısını oluşturuyoruz. Yumurtamızın beyazına şekil veriyoruz. Yumurtamızın sarısını koyduktan sonra yumurtamız bitiyor. Şimdi pizza yapımımıza geçelim. Resimde gördüğünüz pizza yapımı gibi biz de pizza yapacağız. Pizza hamuru için sarı oyun hamuru, mantar için beyaz oyun hamuru, biber için yeşil oyun hamuru, sucuk için kırmızı oyun hamuru kullanacağım. İlk olarak pizzamızın hamurunu açalım. Şimdi hamur için sarı oyun hamurumuzu açıyoruz.
Açılan pizza hamurumuza şekil verelim. Hamurumuz hazır. Şimdi sucuk yapımına geçelim. Kapak yardımıyla sucuklarımızı oluşturalım. Sucuklarımız hazır. Biber yapımına geçelim. Biberlerimizi yapmaya başladık. Biberlerimizi yapmak için oyun hamurlarını yuvarlıyoruz. Oluşan oyun hamurları biber şeklini alacak. Beyaz oyun hamuruna mantarlar çizdikten sonra pizza yapımının sonuna doğru yaklaşıyoruz. Mantarlarımız hazır. Şimdi pizza yapımımıza bakalım. Evet arkadaşlar, pizzamız hazır. Şimdi yılan yapımına geçelim. Ben yılanımın mor renk olmasını istiyorum.
Oluşan yılanıma göz ekleyeceğim. Yılanımın gözleri yeşil olacak. Yılanıma kırmızı bir dil ekleyelim. Yılanımızın son hali bu. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.